Selamlar herkese, ben Enes. Bugün Rise of the Kingdom'a başlıyoruz. Ee, Osmanlı'yı seçtim. Şu anda oyunu nasıl oynayacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şuraya basıyor bakalım. Tarlayla başlayalım.
Collecting food here.
Tamam.
Reliable food supply is the guarantee of success and the key to our future development.
Gıdamız, odunumuz ve yukarıda kırmızı bir elmas var bakalım. Biri geldi. Sen kimsin?
Governor, let's go out of the city and take a look.
Hmm. Bütün gıdaları alalım ve sonra yakalım diyor. Ne yapmam gerekiyor?
It's a shame problem with our The only thing we can do now is
Bir şey gelmiyor elimizden. Evet. Birlik lazımmış. O yüzden birlik üretelim hadi bakalım.
it's dangerous here. Let's the barbarians may come back at any time. We urgently need to train our own.
Şimdi bir, birliği nereden üretmem gerekiyor? Evet. Evet. Bakalım bu kaynakların... Yok, burada yazmıyor. Peki şurada bir şeyler yazıyor mu? Yukarıda da yazmıyor.
Well done. Next, we need to upgrade the wall to reinforce the defenses.
Şimdi şehri sağlamlaştırmak için duvarları geliştirmeliymişiz. Ne gerekiyor? Hmm, gıda ve odun kullanarak yükseltiyoruz demek ki bunları. Tamam.
Now we have an army, but an outstanding commander is the real key to victory.
Duvarları da yükselttik.
A tavern will allow us to recruit talented people.
Bakalım. Askeri diyor. Han yapalım.
Open this golden chest and see who we may.
Açalım bakalım. Şimdi bunların ne işe yaradığını bilmiyorum ama zamanla öğreneceğiz hepsini. Birinci Osman olarak bilinen Osman Gazi, Osmanlı Türklerin lideri ve Osmanlı İmparatorluğu'nu kurtarıp idare eden hanedan kurucusudur. Osman bin iki yüz seksen bir yılında henüz yirmi üç yaşındayken babasını kaybedince Kayı boyunun liderini devraldı. Liderliğini devraldı. Kısa bir süre içerisinde, neyse bunları okuyarak sizi sıkmayalım. Şimdi muhtemelen her seferinde anahtar gerekiyor. Elimizde hiçbir anahtar yok. Bu neymiş? Duydum.
Tap here to search for barbarians.
Evet, şimdi barbarları aramak için buraya dokun diyor. Bir bulalım.
Punishment must be delivered.
Üstüne tıkladım ve saldır diyorum.
Evet bakalım. Bıraktık. Savaş sürüyor bakalım. Sonucumuz ne olacak? Yakınlaşıyor mu? Yok. Yakınlaşmıyor.
We can't go back. We must fight to the death.
Evet, savaş sürüyor bakalım.
Select the new target to assist our ally.
Seçtik bakalım. Müttefiklerimize yardım ediyoruz. Güzel, ikiye bir kapışıyorlar şu an. Şimdi askerleri de tanımıyorum. O yüzden bir şey de diyemiyorum. Zamanla dediğim gibi hepsini öğreneceğiz.
I have to say, shoot arrow, hit arrow.
Güzel. Şehrimize bir geri dönelim.
Governor, you've proved yourself to be a distinguished leader through that impressive the barbarians.
Tabii üstün liderliğimiz her zaman tartışmasızdır.
Governor, please follow the quest to build your city.
Görev diyor bakalım. Yükseltelim. Her oyunun olmazsa olmazı bir tane belediye binası. O yükseldikçe yeni itemler açılıyor. Yönetim binasını ikinci seviye yükselt dedik. Ee, haritada bir sis bloğu keşfet diyor.
It seems that our efforts have paid off. Some villagers decide build a scout camp to manage your scouts.
Hemen buraları geçeyim. Askeri diyorum yine. Keşif kampı. Keşif yapmak için keşif kampı gerekiyor mantıken. Keşfet dedik. Bakalım. Bu keşif ne işe yarıyor onu da bilmiyorum.
The scout will automatically explore this area.
Tamam, otomatik keşfetsin.
You will be notified if he makes any discovery.
Biz evimize gidelim.
Now let's get back to the city and continue our work there.
Daha buradan ne istiyor? Evet, ödülümüzü alalım. Okçuluk poligonu inşa et diyor. Askeri okçuluk alanı diyeceğim. O yüksele dursun. Şu neymiş? Hmm, ödül. Ödülü nasıl alıyorum? Al bakalım. Şuradan da alalım ödüllerimizi. Barış kalkanımızı da aldık. Güzel.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Ekono-, aha, ekonomi çok önemli. Hemen bir tane daha alalım buradan. Kerestecimizi. Odun üretimimiz artsın. Daha bakalım neler alabiliyoruz. Dekoratif diyor. Dekorasyona hiç ihtiyacım yok şu an. Herhangi bir pozitif etkisi var mı? Olsa yazardı herhalde. Tamamdır. O zaman ekonomi olarak, e, bakayım. Kışlamızı yükseltebiliyor muyuz? yirmi saniyede yükseltebiliyoruz. Güzel. Peki aynı anda birden fazla bir şey yükseltebiliyor muyuz? Ona bir bakalım. Hı, bu, ha, onu beklememiz gerekiyormuş. Ha. Ekstradan işe alım yapabiliyormuşum. Ama ne kullanmak gerekiyor onu bilmiyorum. Var mı ki bu bende? Bir bakalım. Hmm. Varmış. Tamam. Şunu bir yükseltelim. Bu neydi? Okçuluk alanıymış. Onu geç. Hastane. Genelde bu tür oyunlarda askerlerimiz öldüğünde hastane yük-, hastaneye gidiyorlar ama bir saniye. Hastaneyi şimdi yükseltmeyeceğim. Ee, kışla yükseltmiştik. Üçüncü seviye belediye binası geliyor. Hiç gerek yok şu anlık. Tarlamız vardı. Aynen, tarlamızı bir yükseltelim. Çünkü gıda ve, e, gerekli kaynaklar eksik olduğu zaman kullanılamıyor bu tür şeylerde. Askerler sıkıntı çıkartıyor bu sefer. Altta yazılar var. Bakalım bu neymiş? Ha, bu herhalde global konuşmak için. Tamam, sıkıntı yok. Okçuluk alanı aslında ne işe yarıyordu? Bunları aslında öğrendikten sonra daha iyi olacak. Bunları okurum daha sonra. Evet, şimdilik, ee, genel görüşümüz bu şekilde. En azından neyin ne olduğunu yavaş yavaş kavrayacağız. Ve böylece daha da ileriye gideceğiz.
There are many other these resource items are collected, even when your city is sacked.
Gelişeceğiz zamanla. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Use them wisely to boost development or recover.
Görüşmek üzere. Bay bay.